Evet arkadaşlar, yeni bir konuya geçtik. Kümeler konusu. Bu derste kümenin ne anlama geldiğini anlatacağız. Öncelikle tanım yapalım. Küme arkadaşlar iyi tanımlanmış nesneler topluluğudur. Ya da nesnelerin iyi tanımlanmış listesidir. Nesnelerin iyi tanımlanmış listesidir. Genellikle A, B, C gibi büyük harflerle, büyük harf sembolleriyle gösterilir. Peki iyi tanımlanmıştan kasıt nedir arkadaşlar? İyi tanımlanmış şu demek, herkes tarafından aynı şekilde bilinen, belirli olan nesneler. Kişiden kişiye değişmeyen. Örnek verelim. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bir liste yapalım biz de. Küme belirtmez. Küme belirtir. Yani ne gibi durumlar küme belirtir? Ne gibi durumlar küme belirtmez? Mesela örnek verelim arkadaşlar. Bazı hayvanlar. Bakın bazı hayvanlar deyince hangi hayvanlar olduğu belli değil. Dolayısıyla bu bir küme belirtmez. Ama örneğin omurgalı hayvanlar dersem bu küme belirtir. Mesela hızlı otomobiller, hızlı araçlar. Ne kadar hızlı, kime göre hızlı, neye göre hızlı? Bu da bir küme belirtmez. Ama şöyle diyebilirsek işte hızı saatte 250 kilometre olabilen araçlar. Evet arkadaşlar, bir aracın işte üretildiğinde 250 kilometreye kadar çıkıp çıkamayacağı bellidir. Dolayısıyla işte bunu oluşturan araçlar, tüm araçlar bu küme içerisine girer. Oluşturmayanlar da küme içerisine girmez. Ondan sonra uzun boylu ağaçlar.
Bu da bir küme belirtmez. Çünkü uzun boydan kasıt ne? Evet, o kastımızı işte belirtirsek o bir küme oluyor. Mesela boyu 10 metrenin üzerindeki ağaçlar dersek eğer o bir küme belirtir arkadaşlar. Mesela bir örnek daha verelim. Son birkaç yıl. Son ama hani hangi birkaç yıl? Bu da bir küme belirtmez. Çünkü herkesce aynı şey anlaşılmaz. Ama mesela son 5 yıl dersek, işte son 3 yıl dersek bunlar küme belirtir. Evet arkadaşlar, bu ders bu kadar yeterli. Bir sonraki dersimizde eleman ve eleman sayısı konusuna bakacağız.